Yöneticisiyle, teknik sorumlusuyla, tabii ki hakem ve gözlemci hocalarımızla tüm ve eşsiz gücünü en güzel biçimde göstermede önemli birer vesiledir. Bugün kürsüye davet ediyorum.
Bu sene Iğdır'da kırk sekiz tane bayan hakemle karşılaştık. Eğer Iğdır'da kırk sekiz bayan hakemimiz varsa Muğla'da, Antalya'da ve Batı vilayetlerimizde bunun fazlasını beklemek durumundayız. İnşallah bunları da hep beraber yapacağız. Yalnız şu var ki Merkez Hakem Komitesi'ne de sesleniyorum. Eğer kadın hakemlerimiz başarılıysa ve koşullarında yapıyorlarsa lütfen onlar da liglerde yerlerini alsınlar, klasmanlarda.
Bize teşekkür ediyoruz ve konuşmalarını yapmak için Bodrum
Anadolu'daki hakemlerin hak ve hukukunu korumak zorundayız. Ben hiçbir babanın, hiçbir oğlun önünü kesmek istemem. Ama etik değerlerimiz de vardır. Bunun için eğer baba ve oğul Türkiye Futbol Federasyonu'nda gözlemci ve hakemse, oğlunun hakemliğini devam etmesini istiyorsa babasının gözlemciliğini muhakkak bitirmesi gerekiyor.
Parmak kırıldığında Halil abim de yanımdaydı. Ee,
Ondan razı olsun.
Sayın Kaymakam'a dilekler için teşekkür ediyorum. Sağ olsun.
hakemimizi tebrik ediyoruz. Aday